Büyük bir deprem atlattık. Yaralar hala sarılamadı, sarılmaya devam ediliyor. Bölgeden gelen haberlerde e, yarı resmi, bazen resmi e, bazı bulaşıcı hastalıkların olduğuna dair duyumlardan bahsediliyor. Doğrudur, yanlıştır bilemeyiz ama muhtemeldir, olabilir. Çünkü cesetler vesaireler. E, depremi yaşayan insanlar ve bölgede olan insanların sağlıklarını koruyabilmeleri adına ve bulaşıcı hastalıklara yakalanmamaları adına tavsiyeniz nedir?
Yani su akla geliyor ama deprem bölgesinde belki ilk dönemlerde temiz su sıkıntısı vardı ama şu an öyle bir sorun kalmamıştır.
Hı hı.
Öyle şüpheli su varsa, kirli su, ortalıkta beklemiş su, en kolay bir yöntem kaynatılınca tabii ki şey, mikroplar kalmaz.
Hı hı.
Bilmiyorum, deprem bölgesinde buzdolabı olmayanlar işte yemekler bozulacak, kokacak gibi. Yani onda da belli ki koku ilk etapta, yani kişi eğer bir gastroenterit olacaksa yemekten bir sıkıntılı kokular geliyorsa veya bu et ürünler, tavuklar pişirildi öyle bir gün, iki gün, üç gün beklenip de yeniliyorsa sorunlar, problemler olacaktır. Yani hep yemekle kontaminasyon, evet, evet.
Daha çok beslenmelerine dikkat etsinler, değil mi?
Yoksa solunum yolu enfeksiyonu, bunlar viral enfeksiyonlar. Bunlar kişi ne kadar da tedbir alsa grip olmak zorunda, korona olmak zorunda. ellinci katta otursa, her tarafları da kapatsa o anahtar deliğinden yine o damlacık enfeksiyonu gelecektir ki enfeksiyonlara benim bakışım savunma sistemimizi güçlendiriyor.
Evet.
Özellikle viral enfeksiyonlar.